Dünyayı değiştiren bazı insanlar yalnızca bilim insanı değildir. Bazıları birer filozof, bazıları ise adeta zamanın ötesinden gelen birer bilgedir. Nikola Tesla da onlardan biriydi. O, elektriği kablosuz ileten adamdı. Geleceği gören, sezgileriyle hareket eden ve çoğu zaman anlaşılmayan bir dahi. Ancak onun hayatında bir konu vardı ki, bilimsel keşiflerinden bile daha çok merak uyandırıyordu. 3, 6 ve 9. Tesla, bu üç rakamın evrenin sırrını taşıdığına inanıyordu. Peki, bu gerçekten bir takıntı mıydı? Yoksa insanlığın henüz anlamadığı çok daha büyük bir gerçeğin parçası mı? Nikola Tesla, 1856 yılında bugünkü Hırvatistan'da dünyaya geldi. Henüz çocukken bile olağanüstü bir hayal gücüne sahipti. Zihninde makineler kuruyor, karmaşık sistemleri çizim yapmadan hesaplayabiliyordu. Ama onu asıl farklı kılan şey evrene olan yaklaşımıydı. Tesla'ya göre evren yalnızca maddenin değil, enerjinin, frekansın ve titreşimin bir bileşimiydi. Bu bakış açısı zamanla onun düşünce sistemini şekillendirdi. Ve gün geldi, bazı sayılara takıntılı hale geldi. 3, 6 ve 9. Tesla gittiği her binanın etrafında 3 kez dönerdi. Oda numaralarının 3, 6 veya 9'a bölünebilir olmasına özen gösterirdi. Eşyaları, yemekleri ve yürüyüş adımlarını bile bu sayılara göre düzenlerdi. Kimileri onun bu alışkanlıklarını takıntı olarak gördü. Ancak Tesla bu davranışlarının ardında evrensel bir matematiğin yattığını söylüyordu. Ve o meşhur sözüyle bunu net bir şekilde dile getirdi. Eğer evrenin sırlarını bulmak istiyorsanız enerji, frekans ve titreşim açısından düşünün. Peki Tesla'nın bu sayılarla gerçekten ne derdi vardı? Bu rakamlar diğerlerinden neden bu kadar farklıydı? Gelin küçük bir zihin egzersizi yapalım. Bir sayısıyla başlayalım. Bunu 2 ile çarpınca 2 olur. 2 ile tekrar çarptığımızda 4, sonra 8, 8'in 2 katı 16'dır. Ama 1 ve 6'yı toplarsak 7 elde ederiz. 16'nın 2 katı 32 eder. 3 artı 2, bu da 5. Devam edersek 64 gelir. Yani 6 artı 4, 10. 1 ve 0'ı toplarsak yine 1. Fark ettiniz mi? Bu sayı dizisi içinde sürekli dönen bir döngü var. 1, 2, 4, 8, 7, 5 ve tekrar başa 1. Ama bu döngüde bir şey eksik. 3, 6 ve 9 yok. Sanki bu 3 rakam tüm sistemin dışında tutulmuş gibi. Tesla'ya göre bu bir tesadüf değil, evrensel bir şifreydi. Ve dahası 3 ile 6'yı topladığımızda ne elde ederiz? 9. 9'un 2 katı yine 18.
1 artı 8 yine 9. 3 kere 3, 9 çarpı 6, 18. Toplarsak yine 9. Yani bu rakamlar sürekli kendi içlerinde dönen bir sistem oluşturuyorlar. Tıpkı evrenin merkezindeki bir enerji kaynağı gibi. Dışarıdan bakıldığında basit görünen ama içine girdikçe karmaşıklaşan bir yapı. Belki de Tesla'nın dediği gibi 3, 6 ve 9 tüm evrenin kilidiydi. Tesla'nın bu sayılara duyduğu ilgi yalnızca matematikle sınırlı değildi. Tarihteki birçok medeniyet 3, 6 ve 9'u kutsal kabul etmişti. Antik Mısır'da piramitlerin boyutları bu sayıların oranlarına dayanır. Hint geleneklerinde 108 boncuklu tesbihler kullanılır. 1 artı 0 artı 8 eşittir 9. Budizm'de 9, aydınlanmayı ve tamamlanmayı simgeler. Sufiler sema dönüşlerinde üçlü tekrarlar yapar. Mevlana'nın öğretisinde bu tekrarlar, beden, ruh ve aklın uyumunu simgeler. 3 boyut, 6 yön, 9 bilinç kapısı. Yani bu sayıların mistik ve evrensel anlamları binlerce yıldır farklı kültürlerde karşımıza çıkar. Tesla da bu bilgilerin farkındaydı ve belki de bu kadim bilgileri bilimle birleştirmeye çalışıyordu. Tesla 1943 yılında New York'ta bir otel odasında hayatını kaybetti. Ancak ölümüyle birlikte başlayan bir başka gizem daha vardı. Not defterleri. Ölümünden hemen sonra FBI, Tesla'nın eşyalarına el koydu ve birçok belge hiçbir zaman kamuoyuyla paylaşılmadı. Bazı iddialara göre bu belgelerde serbest enerji projeleri, zaman yolculuğu üzerine çalışmalar ve 3, 6, 9'un kozmik anlamlarına dair notlar vardı. Hatta Tesla'nın bazı formüllerinin merkezinde bu üç sayı yer alıyordu. Komplo teorisyenlerine göre bu bilgiler günümüzde bazı özel kuruluşlar tarafından saklanıyor. Çünkü eğer bu sırlar açığa çıkarsa mevcut enerji sistemleri, güç dengeleri yerle bir olabilir. Tesla'nın 3, 6 ve 9 takıntısı gerçekten yalnızca bir saplantı mıydı? Yoksa evrenin işleyişine dair bir kozmik şifre miydi? Belki de bu üç rakam hepimizin gözünün önünde duran ama görmediği bir kilidin anahtarıydı. Ve Tesla bu kapıyı aralamıştı. O hala tam olarak anlaşılmadı. Ama bir şey kesin. Tesla'nın vizyonu insanlıktan çok daha ilerideydi.